Merhaba, bu videoda Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından geliştirilen bir çalışma ile nasıl bedava kitap kazanabileceğinizi ve bu kitabın adresinize nasıl ulaştırılabileceğini göreceğiz. Hadi başlayalım. Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından geliştirilen bu çalışma ile isteyen herkese bir kitap bayram hediyesi olarak gönderiliyor. Toplam on kitap arasından istediğiniz bir kitabı seçiyorsunuz ve bu kitap adresinize ücretsiz olarak gönderiliyor. Şimdi hemen bu kitapları tanıyalım ve hangi kitabı seçeceğimize karar verelim. Daha sonra istediğimiz kitabı nasıl talep edebileceğimizi öğrenelim. Eğer siz bu videoyu izlediğinizde kampanya bitmişse bile tanıtacağım bu on kitap hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. Hadi kitapları tanımaya başlayalım. İlk kitabımız Mithat Cemal Kuntay'ın Üç İstanbul isimli eseri. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yayınlanan bu tarihi romanın ana karakteri olan Adnan, romanın başında veremli annesiyle fakir bir hayat süren, para kazanmak için gazeteye yazılar yazan, özel dersler veren ve yaşadığı dönemi romanlaştırmak isteyen genç bir yazardır. Yazarın hayatı ile İstanbul'un geçirdiği istibdat dönemi, İttihat ve Terakki dönemi ve Mütareke dönemi eşleştirilerek anlatılmıştır. Roman aynı zamanda bin dokuz yüz seksen üç yılında T R T için dizi haline de getirilmiştir. Ahmet Hamdi Tanpınar'dan tam iki kitap listeye alınmış. İlk eserimiz Beş Şehir. Ahmet Hamdi'nin hayatının tesadüfleri olan Ankara, Erzurum, Konya, Bursa, İstanbul şehirlerini anlattığı deneme türündeki bir eserdir. Bu kitap herhangi bir seyahatnameden ya da basit bir gezi rehberinden farklı bir kitap takdir edersiniz ki. Çünkü sadece tarihi bilgi, kuru bir gezi rehberi, bir şehir coğrafyasından farklı olarak his, sanat, estetik, kültür ve bilgi birikimi içerisinde yoğrulmuş bir başyapıt. Daha önce Ahmet Hamdi okuyanlar şu dediklerimi duyar duymaz evet evet tam da bahsettiğin gibi diyecekler. Peki daha önce okumayanlar? E şimdi sıra sizde. Şimdi sırada Ahmet Hamdi Tanpınar'ın diğer eseri olan Saatleri Ayarlama Enstitüsü var. Kişisel görüşüm bu kitap, Türk tarihinin en iyileri listesinde en başlarda bulunması gereken kitaplardan birisi. Saatleri Ayarlama Enstitüsü, içeriğini ve konusunu romanın karakterlerinden saat ustası Nuri Efendi, ayaklı ve yaşlı bir duvar saati olan Mübarek, Halit Ayarcı ve saat, zaman, insan ilişkisinden almaktadır. Hayri İrdal isimli karakterin hikayesini ben çok sevmiştim. Bakalım siz de sevecek misiniz?
Diğer kitabımız Aliya İzzetbegoviç'in Doğu ve Batı Arasında İslam isimli eseri. Bosna Hersek Devleti'nin ilk Cumhurbaşkanı olan Aliya İzzetbegoviç'in kaleme aldığı kitaplardan biridir. Aynı zamanda yazarlık yeteneği olmasından dolayı Bilge Kral olarak da bilinmektedir. Kitapta yazarın İslam, materyalizm ve Hristiyanlığı felsefi olarak karşılaştırması yer almaktadır. Diğer eserimiz bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yayınlanan Şeker Portakalı isimli kitap. Bu kitap aynı Küçük Prens kitabı gibi aslında çocuk kitabı olarak anılan ama yediden yetmişe herkesin okuyabileceği bir eser. Kitap, Brezilya'da yaşayan fakir bir ailenin beş yaşındaki hayal gücü çok gelişmiş olan Zeze adlı çocuğun başından geçenleri konu edinir. Orijinali Portekizce olan eser tam on altı ayrı dile çevrilmiştir. Sıra geldi Turgut Uyar'a. Turgut Uyar'ın Büyük Saat isimli tüm şiirlerini kapsayan, külliyatını barındıran bu kitap da listede var. Ve iyi ki de listede var. Türk şiirinin en yalnız, en umutsuz, belki de en mutsuz şairi olan Turgut Uyar, bu yüzden de mutlu değilse bile en kalabalık, en umutlu şairlerinden kısa sürmüş uzun bir yolculuğun tüm konuklarını barındırıyor. Öncü bir dil, sevgiyi bile acıtan bir duyarlılık ve bütün mümkünlerin kıyısında yaşanan çaresizliğin son sığınağı, yani Turgut Uyar. Diğer kitabımız Mustafa Kutlu'dan Bu Böyledir. Bu kitaptan bir pasajla devam edelim. Hep beni yazdın. Mağlupken ordu, yaslı dururken bütün vatan. Şu sırıtan tavşanı kurşunlayıp yeni bir sayfa açayım. Benim kronolojimi biliyor musun sen? Luna Park'ın neonları, floresanları geceyi gecelikten çıkarıyor. Işığın, beyazın mor, mor kızılı, yer yer çilek kırmızısı karışıyor. Boşluğa doğru sandalyeler uçuyor. Yeşil, beyaz sandalyeler. Neredeyse uçan daireler. Şimdi sırada Sezai Karakoç'tan İnsanlığın Dirilişi isimli kitap var. Bu kitabı oluşturan yazılar edebiyat başlıklı yazıya kadar bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş yıllarında Aylık Diriliş dergisinde başyazı olarak, ondan sonrakiler ise bin dokuz yüz yetmiş altıda Diriliş Pazartesi Perşembe günlüğünde yayınlanmıştır. Yani bu kitap yazarın çeşitli dergilerdeki yazılarından derleme türünde oluşturuluyor. Bir diğer eser, bence başyapıt niteliğindeki Fyodor Dostoyevski'den Yer Altından Notlar. Ne kadar manidardır ki tam da bu içeriği oluşturduğum sırada bu kitabı okuyordum. Aranızdan kimilerinde bileceği üzere Dostoyevski'nin meşhur bir sözü vardır. Ünlü Rus yazar Gogol'ü işaret ederek Dostoyevski der ki, Hepimiz Gogol'ün paltosundan çıktık. Yani Gogol'e karşı olan hayranlığını dile getirmektedir. Fakat Yeraltından Notlar isimli eserinde Dostoyevski artık Gogol hayranlığından tamamen sıyrılmış ve ilk özgün eserini meydana getirmiştir desek pek de yanlış bir ifade olmaz sanırım. Yeraltından Notlar, gerçek dünyadan kendini tamamen soyutlamış veya buna zorunlu kalmış bir kişinin iç çatışmalarını ve hezeyanlarını anlatmaktadır. Son tanıtacağım kitap Charles Dickens'tan İki Şehrin Hikayesi. Bu kitabın en sona bırakılmasının elbet bir nedeni var. Çünkü bu eser dünyada o kadar çok beğenildi ve o kadar çok satıldı ki inanamazsınız. İki Şehrin Hikayesi isimli eser tüm zamanların dünyada en çok satılan kitabı konumunda. Peki nedir bu kitabın konusu? Paris ve Londra arasında gelişen olay kurgusuyla tarihin en hareketli anlarından birinin Fransız devriminin ekseni etrafında biçimleniyor. Sürükleyici gerilimi, toplumsal mücadeleyi, zalimliği, yoksulluğu konu alıyor. İki Şehrin Hikayesi bu nitelikleriyle hem klasik edebiyatın zirvelerinden hem de tarihin en güçlü hikayelerinden birisi konumunda. Şimdi bu on kitabı da tanıdığımıza göre dilerseniz artık gelin bu kitapları Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan nasıl talep edebileceğimizi öğrenelim.
Evet, şimdi kitabımızı nasıl talep edebileceğimizi öğrenelim. Öncelikle bir Twitter hesabımızın olması gerekiyor. Eğer sizin bir Twitter hesabınız yoksa bu videonun sağ üst kısmında ben şu an konuşurken çıkacak olan kartlar kısmına bir Twitter hesabı nasıl açılır e, sorusunun cevabını bulabileceğiniz yeni bir video koyacağım. Öncelikle Twitter'a giriş yapmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz üzere sayfamız açıldı. Açıldıktan sonra zaten gördüğünüz üzere ben daha önce bir talepte bulunmuşum. Sizin için örnek bir talepte bulunacağım. Direkt olarak yukarıya geliyoruz ve diyez işaretimi koyuyorum. Hashtag işaretimi koyuyorum. Daha sonra kitabını seç diyorum. Kitabını seç dedikten sonra zaten etiket de otomatik olarak gelecektir. Daha sonra boşluk bırakıyorum ve hangi e, kitabı istiyorsam onu seçiyorum. Örneğin işte Şeker Portakalı diyorum ya da e, başına yazarın adını da yazabilirsiniz. Daha sonra direkt olarak tweet diyorsunuz ve Gençlik ve Spor Bakanlığı size bir dönüş yapacak ve bu dönüş sonrasında artık tamamen ücretsiz kitabınıza kavuşmuş olacaksınız. Kitabınız evinize ücretsiz bir şekilde gelecek. Umarım bu video size faydalı olabilmiştir ve kitabınıza kavuşursunuz. Kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize dikkat edin.